Sığınılması gerekenlerden sığınacağız, sakınılması gerekenlerden de sakınacağız. Sadece sığınmakla da olmaz. Çünkü Ya Rabbi beni içkiden koru, bir yandan dikiyor. Böyle bir sığınma olur mu? Yani hem sığınacağız, hem sakınacağız. Efendim, sadece bir alamet okuyalım. Hadis-i şerif Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselam geldi. Biliyorsunuz değil mi? Meşhur hadis. Cibril hadisi diye geçer. Bu Cibril hadisinde efendim iman şartları sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramla beraber otururken Hazreti Ömer hadisidir bu. Ravi Ömer İbni Hattab'dır radıyallahu anh. Bir zat geldi diyor. Efendim üstü başı bembeyaz, yüzü çok güzel. Hiç görmemişiz, tanımıyoruz. O arada yorum yapıyoruz. Diyoruz ki bu zat uzaktan gelse o zamanki şartlarla üzerinde toz toprak veya bir yorgunluk belirtisi olması lazım. Capcanlı, taptaze duruyor. Sanki yeni orada çıkmış, bitmiş gibi yerden. Uzaktan gelse belirtisi yok, yakından gelse biz tanırdık. Böyle bir şaşkınlık içerisinde safları yara yara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldi, dizini dizine dayadı. Ve ona neler sordu? İmanı sordu, İslam'ı sordu, İhsan'ı sordu. Bunları şu anda dersimizin konusu değil. Kainatın Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem cevap verdi. İman, işte entümini Allah'a inanman, meleklere, kitaplara, iman şartları. İslam, işte namaz kılman, zekat vermen. İhsan, Allah'a görür gibi ibadet etmen, tamam. Sen onu göremiyorsan o seni görüyor bilmen, tamam. Özet. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in cevaplarına karşı ne diyordu o soran? Sadakte, doğru söyledin diyordu. Sahabeyi hepten burası taaccübe sevk etti. Çünkü bilmezmiş gibi soruyor, bilirmiş gibi tasdik ediyor. En sonunda ne sordu? Ehbirni anis-sa'a. Bana kıyametten haber ver bak. Kıyamet ne zaman kopacak? Cevap: mel mes'ulu anha bi'a'leme mines-sâil. Sorulan sorandan iyi bilmiyor. Bu cevap hepten, yani Resulullah diyor ki senden iyi bilmiyor. Bu daha taaccübe sevk etti. Ve seuhbiruke an eşratı. Bazı alametlerini söyleyeyim dedi kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem. Birincisi burada. Dua kitabının 92. sayfası. 92'de hadis, 93'ün başında okunacak kısmı. Buradan tümünü okumayın ha. Sonra başlarsınız namazda Ana Ayşe radıyallahu anha falan.
Biraz ayıp olur değil mi? Bizim bir arkadaş öyle Menkara Suretel Kehf'i okuyormuş her cuma günü. Hadisi okuyor. Hadiste diyor ki Kehf suresini okuyan diyor. Kur'an'da 10 sayfa sure. O da o hadisi okuyormuş. Menkara Suretel Kehf her cuma okurum diyor. <laughs> Ulan niye okursun? Hadisi okuyormuş yani. Okuyana şu var. Okuyana şu var da sana hava var kardeşim. Sureyi okuyacaksın. Sen şimdi Ana Ayşe diye okumayacaksın. Bu dua kitabının usulüdür bu. Bu 92'de ne var? Hadisin dua içinde ama hadisin tümü. Mesela şöyle okunacak emir falan da var. Sen burada ne yapacaksın? Sadece okunacak kısmı şurada. 93'ün başında ne var? Okunacak kısmı var. Allahümme inni eûzü bike diye başlıyor.